Pek çok öğrenci için en büyük problemlerden biri etkili ders çalışma tekniklerini bilmiyor olması. Bu videoda sizler için çok yararlı olacağını düşündüğüm Feynman ve Pomodoro tekniklerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar bu teknikler size ders çalışma ve zamanın planlanması açısından çok büyük katkılar sağlayacak. Haydi başlayalım. Birinci tekniğimiz Feynman tekniği. Sevgili gençler, bu teknik ünlü fizikçi Richard Feynman tarafından geliştirilmiştir. Şimdi 4 adımda Feynman tekniğini öğrenelim. Birinci adım, konuyu belirle. Yani sizin kavramakta zorluk çektiğiniz bir konu olabilir bu. Bunu belirliyorsunuz. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu konuya çalışırken kısa notlar tutabilirsiniz. Bu konuyu sanki bir öğrenciye anlatır gibi anlatmaya başlıyorsunuz. Yani karşınızda bu konuyu bilmeyen biri olduğunu düşünüyorsunuz ve bu konuyu sanki ona öğretir gibi anlatmaya başlıyorsunuz. Bu adımda arkadaşlar konuda bazı eksiklerimiz olduğunu fark edeceğiz. Neden? Çünkü anlatım sırasında bazı noktalarda tıkanacağız. İşte bu tıkanma noktaları bizim eksik noktalarımız oluyor. Bu noktaları belirliyoruz ve üçüncü adımda çalıştığımız kaynağa geri dönüyoruz. Ve arkadaşlar anlatım sırasında eksikliğini hissettiğimiz noktaları ne yapıyoruz? Kaynaklarımızdan bir kez daha çalışıyoruz. Artık üçüncü adımda tamamlanmış oldu. Dördüncü adımda ne yapıyoruz arkadaşlar? Konuyu iyice basitleştiriyoruz ve bağ kuruyoruz. Bağ kurmak nedir? Benzetmelerden yararlanmak olabilir arkadaşlar. Şimdi bir örnekle Feynman tekniğini daha net anlamanızı sağlayalım. Mesela bir konu belirleyelim. Konumuz ne olsun? Tam sayılarda toplama çıkarma işlemi olabilir. Ne yapacağız ikinci adımda? Bu konuyu sanki karşımızda bu konuyu bilmeyen bir öğrenci varmış gibi anlatmaya başlayacağız. Ve arkadaşlar diyelim bazı noktalarda anlatmakta zorluk yaşayacağız. Ne olabilir? Mesela iki tane eksi işareti yan yana geldiğinde yapacağımız işlem kafamızı karıştırıyor olabilir. İşte bu noktada ne yapıyoruz? Kitaplara geri dönüyoruz ve kaynaktan bu eksikliğimizi öğreniyoruz. Son adımda ne yapıyorduk gençler? Konuyu basitleştiriyorduk ve benzetmelere başvuruyorduk. Mesela fiilimsiler konusunda isim fiil eklerinin mayışmak şeklinde kodlanması bu adımda uygulanabilir. Ya da İngilizce kelimeleri günlük hayatta kullandığımız şeylerle bağdaştırabilirsiniz. İşte Feynman tekniği kullanılarak konunun kavranması, öğrenilmesi ve ileride hatırlanması ne oluyor? Daha da kolaylaştırılmış oluyor. Sıradaki tekniğimiz arkadaşlar Pomodoro tekniği. Pomodoro ismi nereden geliyor diye soracak olursanız arkadaşlar, Pomodoro İtalyanca'da domates demektir. Bu tekniği geliştiren bilim adamının kronometresi domates şeklinde olduğu için ne yapmış? Bu tekniği arkadaşlar Pomodoro ismini vermiş. Bu tekniği de yine 4 adımda tanıyabiliriz. Şimdi birinci adımla başlayalım.
Birinci adımda yine her zamanki gibi hedefimizi belirliyoruz. Hedefimiz ne olabilir? Bir konuyu öğrenmek olabilir veya kitap okumak olabilir ya da belli bir sayıda soru çözme hedefi koyabiliriz kendimize. Hedefimizi belirledik. Daha sonra arkadaşlar belli bir süre zarfında ders çalışıyoruz. Ama bakın bu teknikte süreler çok önemli. Süre 25 dakika olarak belirlenmiş. Yani ne yapıyoruz öncelikle? 25 dakika çalışacağız ya da okuyacağız. Hedefimiz neyse. Daha sonra her 25 dakikada 5 dakika mola vermemiz gerekiyor. Bakın 25 dakika çalışma ve 5 dakikalık dinlenme olayı bir Pomodoro'ya karşılık geliyor. Sevgili öğrenciler, bu teknikte çok önemli bir nokta var. O da odaklanma. Yani ders çalışırken kesinlikle hiçbir şeyin bizim dikkatimizi dağıtmaması gerekiyor. Hiçbir şekilde bu 25 dakikanın bölünmemesi gerekiyor. Zaten dikkat ettiyseniz süre kısa. Dolayısıyla bu 25 dakikayı tamamen ders çalışarak geçirmemiz gerekiyor. 25 dakikamız bittiği anda molaya başlayacağız. Bakın mola sırasında da ne yapmıyoruz? Dersi düşünmüyoruz. Yani ders ile molayı birbirine karıştırmıyoruz. Dersin de molanın da hakkını veriyoruz. Şunu da unutmuyorsunuz. 4 tane pomodoro yaptıktan sonra uzun bir mola vermemiz gerekiyor. Yani gençler bu teknik aslında şunu söylüyor. Sen diyor 4 pomodoro yaptıktan sonra bu yaklaşık 2 saate tekabül eder. Uzun bir dinlenme hakkına sahipsin diyor. Bir kez daha 5 dakika dinlenerek aynı tempoda çalışma diyor. Güzelce uzun bir mola ver diyor. Bu teknik alt kademelerde nasıl kullanılabilir? Arkadaşlar pomodoro sayısını azaltırsınız. Yani 25 dakika çalışırsınız, 5 dakika dinlenirsiniz, 25 dakika daha çalışıp uzun bir mola verebilirsiniz. Bu tekniğin uygulanmasıyla alakalı da bir örnek verelim. Mesela arkadaşlar hedefimiz ne olsun? Işık ve ses konusundan 60 tane soru çözelim. 60 soru yaklaşık olarak 50 dakikada çözülebilir. Buna göre bizim 2 tane pomodoro yapmamız lazım. Yani 25 dakika çalışacaksınız, 5 dakika dinleneceksiniz. Daha sonra 25 dakika daha çalışarak uzun bir mola verebilirsiniz. Çünkü zaten konu sizin için bitmiş oluyor. İşte sevgili öğrenciler, pomodoro tekniğinin uygulanması da bu şekilde. Bu teknik şu anda dünya çapında birçok insan tarafından uygulanıyor ve başarısı kanıtlanmış bir teknik. Videomuzun sonuna geldik. Hepinize arkadaşlar derslerinizde başarılar diliyorum. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.